Evet arkadaşlar, karşınızda Deadpool ve kankası Colossus. Arkadaşlar biliyorsunuz demir adamı ve rakiplerine bakalım hemen. Koşalım ve hızlı bir şekilde rakiplerine bakalım. 1000 tane Spider-Man, 1000 tane Yeşil Dev Hulk arkadaşlar. Sizce Colossus'a karşı Hulk teke tek vs atsa kim kazanırdı? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Haydi bakalım, karşılaşmaya başlatıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Spider-Man'ler, Hulk'lar koşuyor ve Colossus'larla Deadpool'lar da bir yandan koşuyor. Bakalım örümcek adamlar Colossus'larla karşılaşacak. Colossus'lar nasıl vuruyor? Demeç gücü nasıl arkadaşlar? Birazdan gücüne bakacağız. Yeşil Dev Hulk'un da Colossus'un da. Şimdi Yeşil Devler aradan geliyor. Colossus'lara saldırıyor. O Colossus'ları uçuruyor arkadaşlar ama Colossus'lar çok güçlü olduğu için ne yapacaklar? Geri gelecekler ve bakalım Hulk'ları, Yeşil Dev Hulk'larımızı devirebilecekler mi? Şu en başa geçelim. Oo, örümcek adamlar kıstırdılar burada. Kaç tane? 10 tane Colossus'u ayırdılar ve kıstırdılar arkadaşlar. Şöyle izleyelim bakalım şurada. Arada yeşiller kaynamış. Yeşiller de kaynamış arada. Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama Colossus'lar fırsat vermiyor Yeşil Dev'le Hulk'ların gelmesine daha. Gerçi örümcek adamlar fırsat vermiyor şu aşamada. Şimdi şu tarafa gidelim. Yeşil devler aslında Hulk'larla çarpışması çok kötü oldu. Ay, yeşil devlerin Deadpool'larla çarpışması çok kötü oldu. Örümcek adamlarla Deadpool'lar çarpışsaydı çok iyi olurdu aslında. Bakın Colossus'lara vuruyorlar. Colossus'lar uçup uçup geri geliyor. Bakalım mefta olan kimlermiş? Kesinlikle Deadpool'lardır arkadaşlar. Çünkü Hulk aşırı güçlü. Colossus'lar hala ayakta bakın. Hala koşuyorlar. O Deadpool'lar da koşuyor bir yandan. Ve yalnız bizim Hulk'ların sayısı ne oldu acaba ya? Aha, Hulk'lar şurada bir tane Deadpool'u mu kıstırmışlar? Kimi kıstırmışlar? Evet, Deadpool'u kıstırmışlar, top oynuyorlar arkadaşlar. O oradan buraya atıyor. Buradaki Hulk geliyor, ona bir çakıyor. Resmen roşatı çekiyor. Bak geldi ve geldi gibi uçtu. Biz Colossus'lara bakalım arkadaşlar. Teke tek vs atabiliyorlar mı? Yok. Yeşil devler fırsat vermiyor. Aha, Colossus'lar Hulk'lara arkadan saldırıyorlar. Arkadan saldırıyor derken maalesef. Şimdi Colossus'lar ne kadar damage vuruyormuş bir bakalım arkadaşlar. Yeşil Dev Hulk'un gücü kaçmış? 150 bin mi? Vay. 150 bin gücü var arkadaşlar. Şimdi bakalım. Colossus'lara dönelim. Neredeler bunlar? Nereye kaçtılar? Aha, teke tek diyecektim. İkiye tek oldu. Şimdi abi Yeşil Dev izin vermiyor ki. Colossus bir tane çaksa kemiğini kıracak. Bir bakalım Colossus'lar buna ne kadar zarar vermiş.
Hiçbir zarar verememişler arkadaşlar. Yeşil devler hala olduğu gibi ayakta duruyor. Colossuslar uçuyor oradan oraya, oradan oraya. O etraf fena dağıldı. Baksanıza şuraya bakın. Deadpool'lar, örümcek adamlar birbirine giriyorlar. O Colossuslar geliyor. Deadpool'lar bir yandan saldırıyor ama buradaki yeşil devlerin işini bitirdiler. Şurayı bir izleyelim. İzleyelim ve hep beraber görelim arkadaşlar. Yeşil devleri bakalım bitirebilecekler mi? Oo, her yer Colossus kaynıyor. Aslında ismini de yanlış söylüyor olabilirim ha. Colossus, ben yazılışını direkt okuyorum arkadaşlar. İngilizcemiz olmadığı için yapacak bir şey yok değil mi? Oho, yeşil devler ortaya aldı. Bizim Colossus'ları ortaya aldılar. Çok pis alıyorlar. Hayır, olamaz. Olamaz. İki tane, bir tane. Oo. Dağıttılar. Colossus'lar oha. Daha da buradan geliyor. Oo, çok güzel. En sevdiğim sahne işte bakın. Şurada bir Colossus bakalım ne kadar damage vuruyor. Oo, çok pis vuruyor abi. Vurdu mu 300-400 enerji götürüyor. Colossus'lar sağlam vuruyor. Vallahi damage'leri sağlammış. Vurdu mu o tutturuyor. Bakalım, o yağmur sürüsü gibi. Haydi bakalım Colossus'lar. Arkadaşlar Colossus'larla kimi vs yapalım? Teke tek vs yaptıralım, tamam mı? Bir sonraki videoyu da yorumlar kısmına siz yazın. Hangi kahramanları kapıştırmamızı istiyorsanız onlarla devam edeceğiz. Evet, örümcek adamlar geliyor, yeşil devler geliyor. O Colossus'lar kafayı yedi. Bug'a girdi, geri çıktılar. Aha, burada bir şeyler oluyor. Oo, abi ben geldim, Colossus'u uçurdular. Ohoho, şuraya bakın. Abi ortalık fena kaynıyor kaynıyor. Çok pis. Bu maç bitmez arkadaşlar. Vallahi bu maç bitmez. Bir atom bombası atalım mı? Gerçi dur bakalım, belli olmaz. Colossus'lar hala ayakta. Baksanıza Colossus'lar akıllanmıyor. Uçup uçup geri geliyorlar. Bir de Colossus'ların gücüne bakacağım şimdi, tamam mı arkadaşlar? Bakalım bir tane Hulk vurduğu zaman ne kadar damage götürüyormuş. Bir Colossus'u şöyle seçelim mesela. Yeşil dev hangisine geliyor? Buna. Ah, kaçırdım. Şunlardan birini de uçuracak. Şunu uçuracak mesela. Hayır, bunu uçurmadı. Abi uçuracağı... Dur, damage'ini öğrenemedim abi. Yeşil devin vurduğu damage kaç gücünde onu bilmiyorum. Şuradan seçeyim. Oha. Kaç bin kaç bin götürüyor lan bu?
Vallahi arkadaşlar <laughs> yeşilde vurdum bin bin götürüyormuş ha. Colossus'lara da biz kaç demiştik bir vuruşta. Şöyle bir bakayım. Yeşil devlerin gücü de tükenmek üzere. Enerjileri yarıya indi ama Colossus'lar da pes etmiyor. Vallahi ölsün. Saldırın. Haydi bakalım Colossus'lar. Aslında Hulk'larla Colossus'ları yapacaktık arkadaşlar. Örümcek Adam Hulk yaptık. vs Colossus Deadpool yaptık ama bence şeyi yapmak lazımdı. Yeşilde Hulk'la Colossus'ları vs attırmak lazımdı. O zaman güçleri belli olurdu. Şu an bir dakika şeye bakmadık değil mi? Colossus'un gücü kaçtı? Savunma gücü. Evet, yeşil devin 150 binmiş arkadaşlar. Şuradan bir Colossus seçeceğim. Evet, bunun da gücü 100 binmiş ama şey fark ediyor arkadaşlar. Colossus bir tane yeşil deve vurduğu zaman ne kadar damage vuruyorsa hayvan gibi vuruyor. Gücünü direkt yarıya indirmişler yeşil devlerin. Ve arkadaşlar ne yapalım ya, bu karşılaşma var ya çok karışık oldu. 2 gün sürer bu maç. Şuraya bir atom bombası atacağım. Haydi bakalım, patlattım. Oy ne güzel atom bombası değil mi? Bir de şuraya atayım. Şuraya da salla bir tane. Şuraya da salla. Şöyle sallayalım sırasıyla. Üf diyorum. Dağın o tarafa gidenleri patlatacağız arkadaşlar. Abi bu atom bombası çok güçlü. Vallahi çok güçlü. Baksanıza, of diyorum ya. Dur şu tarafa da atacağım. Abi herkes o tarafa dağılmış. Bak o taraf olmaz. Dağlık tepelik yerlere çıkmayın. Bunlar Hulk mu? Hulklar mı koşuyor? Colossus'ların peşinden. Evet, Hulk ve Örümcek Adam ordusu arkadaşlar. Patlattım. Evet. Yakın markaj yaptık ve patlattık. Şurada da Hulklar var. Hulkları patlatalım. Hulklar patlasın abi. Ne? Colossus'ları rahat bırakın be Hulklar. Oo. Şurada bir teke tek kalana kadar bir atom bombası atalım arkadaşlar, değil mi? Atom bombası mı bitti? Ne oldu? Atamıyoruz.
Ay, Colossus da etkilendi be. <laughs> Şimdi arkadaşlar Hulk vs Colossus kaldı. Teke tek vs atıyorlar bak. Colossus koşuyor. Yeşilde Hulk'la geliyor. Başka Hulk kalmadı arkadaşlar. Hulk'un gücünü merak ettim şimdi. Gücü kaçmış? Aa, bir vuruşluk canı var. Colossus geliyor. Neredeydi? Evet, teke tek kaldılar. Oo hayır, yeşil devler geliyor. Oy, çok kötü oldu. Ve Colossus arkadaşlar öpecekler. Yapmayın yeşil devler. Colossus'a acıyın. Bir bakacağım abi ya, bu Hulk'un kaç gücü kaldı? Bunu ezerse tamamdır bu iş. Ulan bırakın da bunu dövsün bunu. Yeşil dev çekil aradan bak kardeşim, çekil. Önce ben varım, dur. Evet, şu an yeşil dev oldum. Bakalım Colossus kaç demeç vuruyormuş bir vuruşta. Oy, bırakmıyorlar ki. Abi Colossus da epey bir dayanıklıymış arkadaşlar. Baksanıza 4-5 kere uçtu geri geldi. Yeşilde Hulk'lar böyle uçsa 2 uçuştan sonra geri gelir. Ondan sonra bir daha kalkamazlar bile ayağa. Evet arkadaşlar, Colossus aha mefta oldu. Bu karşılaşmanın da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Yeşil Devler yine maçı kazandı. Vay be, Yeşil Devlere bak sen. İşi biliyorlar aga. Vallahi biliyorlar. Kaç tane yeşil dev kalmış? Atom bombasından etkilenmemiş bunlar demek he. Patlat gitsin. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane kalmış. Evet.